Benim yerim olmak isteyen çok kişi var değil mi? Eminim var. Bütün silahları denemek isteyen çok arkadaşım var. Benim de o zaman size bir iyiliğim olsun, abiliğim olsun. Yaşı tutan, tabii 18 yaşının üstünde olan, fark etmez bayan, kadın, erkek. Onları birkaçını seçip atış poligonuna götürüp atış yaptıracağım. Bizim takipçilerimize de bir farklılığımız olsun. Değil mi? Hadi gelin şimdi makine tüfekle atış yapalım. Vazgeçilmez bir silah sistemi. Hala ana silah sistemi olarak bütün birimlerin, isterseniz özel kuvvetler, isterseniz komando birlikleri, isterseniz piyade birlikleri deyin. İsterseniz baskı ateşini alacağınız diğer araçla üstü ekipmanlar deyin. Bir numaralı hala silah sistemi. Dünyada tabanca üreten binlerce firma var. Piyade tüfeği yapan 500'e 1000'e yakındır. Ama makine tüfek yapan dünyada herhalde çok nadir ülke var ve çok nadir şirket var. Bunun benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de en az 4 tane 5 tanesi var. Müthiş bir iş yapıyorlar. Hadi gelin sizinle beraber güzel bir atış yapalım ve bununla beraber sarsılmazdaki atış bölümümüzü bitirelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.